Bugünden sonra artık maalesef iki bin yirmi iki yılında üç haneli enflasyon rakamlarını konuşacak noktaya geleceğini düşünüyoruz Türkiye'nin. Bunun da bedeli bir o kadar bizler için ağır olacak.
DEVA Partisi İl Başkanı Kerem Arda düzenlediği basın toplantısında ülke gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Merkez İlçe Başkanı Gürkan Kılıççıgil'in de katıldığı toplantıda konuşan Arda, iktidar erken seçimden kaçtıkça ülkemiz daha zor günler yaşayacak dedi. Arda, yeni yılın yeni zamlarla başladığını, vatandaşlar için zor bir yıl olacağını söyledi.
Maalesef Türkiye'nin bir yönetilememe sorunu var. Maalesef Türkiye'nin bir eğitim sorunu var. Maalesef Türkiye'nin bir gelir adaletsizliği sorunu var ve bu enflasyonla beraber bugün uygulanan ekonomi politikalarıyla beraber zenginin daha zenginleştiği, fakirin de daha çok fakirleştiği bir ekonomik düzenin içinde insanlarımız kavrulup duruyor. Müthiş zamlarla girdik yeni yıla. Doğalgaz ayrı yerden, akaryakıt zamları ayrı yerden, enflasyon oranı açıklandı malumunuz Ocak ayının başında. yüzde otuz altı, yüzde otuz yediye yakın bir rakam. Son herhalde yirmi yılın en yüksek enflasyon rakamı açıklandı. Bununla beraber insanlar kavruluyor. Bu açıklanan rakamın da zaten biz ne kadar şeffaf, ne kadar gerçekçi olduğuyla ilgili bizim şüphelerimiz başından beri var DEVA Partisi olarak halen de devam ediyor. Farklı farklı kurumlara göre yüzde, kimisine göre yüzde elli altmışlarda enflasyon, kimisine göre yüzde seksenlerde. Tabii en önemlisi de ben her zaman bunu söylüyorum. Kaç enflasyonun kaç açıklandığının hiçbir önemi yok. Çünkü hepimiz gerek sizler gerek bizler çarşıya gittiğimizde, markete gittiğimizde enflasyonun kaç olduğuyla, enflasyonun gerçeğiyle karşılaşıyoruz. O yüzden de resmi kurumların açıklamalarının çok da bir önemi olmadığını düşünüyorum. Enflasyonun bu şekilde gidişi, bugünden sonra artık maalesef iki bin yirmi iki yılında üç haneli enflasyon rakamlarını konuşacak noktaya geleceğini düşünüyoruz Türkiye'nin. Bunun da bedeli bir o kadar bizler için ağır olacak. O yüzden de hem gerekli önlemlerin ekonomi yönetimince alınması ve toplumumuzun, vatandaşlarımızın da bu konuda kendilerini bu oranlara hazırlamasını uyarmakla yükümlü görüyoruz biz DEVA Partisi olarak.